Atatürk Parkı halkındır, liman yapılamaz, ranta geçit vermeyeceğiz. Kentimizde son zamanlarda yaşam alanlarımıza ve özellikle yeşil alanlarımıza ciddi saldırılar yapılmaktadır. Bu saldırılar her geçen gün artmaktadır. Bu saldırılar doğamızı katlederek, çevremizi kirleterek sağlığımızın bozulmasına neden olmaktadır. Mersin Uluslararası Liman İşletmeciliği Anonim Şirketi olan M I P Anonim Şirketi, mevcut liman, limanın Atatürk Parkı'na doğru genişleme çalışmalarını başlatmış olması çok ciddi bir yaşamımıza saldırıdır ve hukuksuzdur. Atatürk Parkı'nın yok olmasına neden olacaktır. Dolayısıyla biz bu saldırıyı kabul etmiyoruz. Atatürk Parkı'nda yapılacak liman genişletme çalışmaları Atatürk Parkı'nın tümünün M I P Anonim Şirketi tarafından işgal edileceği ve Atatürk Parkı'nın tamamen konteynerlerle dolacağı açık, açıktır. Yapılacak olan dolgu alanı bilimselliğe aykırı olup kent yaşamı, kent yaşamına ciddi zararlar vereceği açıktır. Planlama ilkelerine aykırı olarak yapılan liman genişletme çalışmaları kamu yararını görmezden gelinerek şirketin rant yararı ön planda yer alması sağlanarak yapılmıştır. Mersin'in simgesi olan Atatürk Parkı kentimizin akciğerleri olup halkın sosyal olarak nefes aldığı bir alandır. Mersin'de tarihten gelen ve bir değer olarak, e, sürekli koruduğumuz Atatürk Parkı halkın kullanım, kullanımında olmuştur. Liman genişleme çalışmaları Atatürk Parkı'nın halk tarafından kullanımı engellenecektir. Atatürk Parkı'nda liman genişleme projesi alanında mevcut liman kapasitesinin yüzde elli oranında artış sağlayacak olması, ayrıca proje için denizde dip taraması ve dolgu alanının yapılacak olması, deniz kirliliğinin oluşmasına, ekosisteminin bozulmasına, şehir merkezinde trafik yükünün artmasında, hava kirliliğinin oluşmasına, kıyıların herkes eşit ve serbest olarak kullanım hakkını ihlal etmesine ve kamu yararı ilkelerine aykırı olacağı ortadadır. Evet, bizler diyoruz ki Atatürk Parkı halkındır. Hukuksuz bir şekilde rant uğruna heba edilmesine hep birlikte izin vermeyeceğiz. Mersin halkının Atatürk Parkı'na sahip çıkması gerekmektedir. Mersin halkı bundan sonra da Atatürk, Atatürk Parkı'na sahip çıkacaktır. Herkesi Atatürk Parkı'na sahip çıkmaya davet ediyoruz. Mersin Çevre Platformu.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar katkılarınız için. Burada destek sunan, destek sunan başta meslek odaları, sivil toplum örgütleri, sendikalar, e, siyasi partiler e, ve derneklere çok teşekkür ediyoruz. Hep birlikte mücadele edeceğiz bundan sonra. Atatürk Parkımızı ranta kurban etmeyeceğiz. Teşekkürler.
Atatürk Parkı bizimdir, bizim kalacak. Atatürk Parkı bizimdir, bizim kalacak. Atatürk Parkı bizimdir, bizim kalacak.